Aziz milletim, Bay Kriz'in konuşmaya doyamadığı bir haftayı daha geride bıraktık. Biliyorsunuz kendisi beceriksizliklerinin üstünü örtmek için sürekli olarak konuyu geçmişe getirip dikkat dağıtır, gündem saptırırdı. Ama bu sefer farklı bir şey oldu. Enflasyon son 20 yılın zirvesini gördü. Faiz sebep, enflasyon sonuç teorisi ellerinde patladı. Türkiye ekonomi modeli dedikleri sözüm ona model de tüm bunların üzerine tüy dikti. Hal böyle olunca da Bay Kriz'in hisseli harikalar kumpanyasına artık inanan kalmadı. İşte o nedenle de baktı olmuyor, artık dikkati geleceğe çevirmeye başladı. 2023'e 8 ay kalmış ama bu arkadaş 20 yılda yapamadıklarını 8 ayda yapacaklarını iddia etmeye başladı. Yetmedi 2023'ten bahsetti. Yetmedi 2053'ten bahsetti. Yetmedi 2071'den bahsetti. Yakında kahve falı da bakmaya başlarsa hiç şaşırmayın. Milletimiz bugün muhterem, yahu bugün ne olacak? Yarın ne olacak? Hemen yarın, ertesi gün ne olacak? Masal anlatmayı bırak, biraz da ondan bahset. Eğer Türkiye'ye dair bir vizyon ortaya koymak istiyorsan, ilk önce bugünün sorunlarını çöz. Biz o sözleri bundan 11 yıl önce de dinledik. Büyük Türkiye, büyük güç, hedef 2023'tü değil mi? Hey gidi hey, 2023 için neler vaat ediyordun neler. Mesela kişi başına düşen milli gelirimiz 25 bin dolar olacaktı. Mesela ihracatımız 500 milyar dolara, dış ticaret hacmimiz de 1 trilyon dolara ulaşacaktı. Mesela işsizlik oranı %5'lere düşecekti. Mesela Edirne'den Kars'a, İzmir'den Diyarbakır'a, Trabzon'dan Adana'ya, Urfa'dan Antalya'ya yüksek hızlı tren hatları inşa edilmiş olacaktı. Mesela GAP, DAP, KOP gibi bölgesel projeler tamamlanmış olacaktı. Türkiye dünyanın tahıl ambarına, tarım merkezine dönüşecekti. Mesela Türkiye bölgenin en ileri demokrasisi olacaktı. Mesela özgürlükler daha ileri standartlara kavuşacaktı. Katılımcı, özgürlükçü yeni bir anayasa olacaktı.
Peki sonunda ne oldu? 2023 hedeflerin yalan oldu muhterem. Gerçi şimdi haksızlık etmeyeyim. Bay Kriz bu vaatlerinden birini yaptı. Anayasayı değiştireceğim demişti. El hak değiştirdi. Kendini başkan bu ucube sistemi de Türkiye'nin başına bela etti. Bu arada 2023 hedeflerini tutturamadı ama mesela saray yapacağım dememişti ama onu gerçekleştirdi. Mesela millet çile çekerken ben 500 milyon dolarlık uçakla gezeceğim dememişti. Hamdolsun onu da gerçekleştirdi. Ama artık milletimiz bu masalları yemiyor. Memleketin durumundan bir haber olanları artık ciddiye almıyor. Danışmanlarının elinde oyuncak olan, bir gün söylediği ertesi günü tutmayanlara artık kimse inanmıyor. 2023'e 8 ay kala bugünün Türkiye'sinde milletimiz ekmek ve yağ kuyruğunda bekliyor. Domatesi, biberi taneyle alıyor. Evinde battaniyeye sarılarak oturuyor. Tahıl ambarı yapacağız dedikleri Türkiye buğday ithal ettiği için belediyeler vatandaşa ekmek karnesi dağıtıyor. İktidarın küçük ortağı askıda ekmek standları açıyor. Lojistik üssü olacak dedikleri Türkiye'nin nakliyecileri yabancı sınır kapılarında haftalarca, hatta ayı bulan sürelerde bekliyor, bekletiliyor. Katılımcı ve özgürlükçü anayasa vaat ettikleri Türkiye'de bugün çeteler sokaklarda siyasetçileri, gazetecileri dövüyor, gece yarısı ev basılıyor. Yandaş olmayan basına para cezaları, iktidarı eleştiren gazetecilere, tweet atan 20 yaşındaki gençlere hapishane yolları gösteriliyor. Sayın Erdoğan, biz senin bu masallarını çok dinledik ama artık anladık ki sen bütün bunları Türkiye için bir vizyon olarak değil, iktidarını ayakta tutmak için söylemişsin. Bu ucube sistemi başımıza bela etmek için milletimize düpedüz yalan söylemişsin. Artık yeter. Milletçe artık bu masallardan bıktık, usandık. Madem hala anlatacak masalların, hayali hedeflerin, yalandan da bir vizyonun var, o zaman hodri meydan. Getir sandığı, kararı milletimiz versin. Hedef nasıl olurmuş, vizyon nasıl olurmuş, sana sandıkta öğretelim. Aziz milletim, Aziz milletim, Bay Kriz ve liyakatsiz kadrolarının aklı başka türlü çalışıyor. Bakın geçenlerde Afrika ülkesi Zambiya ile bir anlaşma imzaladılar. İmzaladıkları anlaşmada diyor ki, gemilerle karşılıklı liman ziyareti yapılması. Yani Türk gemileri ve Zambiya gemileri karşılıklı limanları ziyaret edecek. Ne güzel. Güzel olmasına güzel de ortada büyük küçük bir sorun var. Zambiya'da liman yok. Yanlışlıkla limon dedim. Liman yok, liman. Çünkü Zambiya'da deniz yok. Victoria şelalelerini deniz zanneden üstün bir coğrafya bilgisiyle karşı karşıyayız. Bu vesileyle buradan Sayın Erdoğan ve liyakat abidesi arkadaşlarına bir çağrıda bulunmak istiyorum. Hani damat bakan uzaya 4 şeritli yol yapacaktı ya, hazır eliniz değmişken aradan Zambiya'ya da bir deniz çıkarıverin. Anlaşmanın ayakları havada kalmasın. Siz karasal coğrafyalara deniz getirmeyi seversiniz. Ne de olsa daha önce Ankara'ya deniz getireceğim diyen de yine sizinkilerdi. Bir zahmet el atın da Zambiya'da hasretle beklediği denizine sonunda kavuşsun, yazıktır. Değerli dava arkadaşlarım, Rodos'a 40 bin asker yığıp gözünü İzmir'imize diken faşist Mussolini küstah elçisi Gazi'yi ziyaret eder. Elçi görevlilere İzmir'i alarak Asya'ya ayak basmaktan bahseden Mussolini'nin mesajını aktarır. Gazi, söyleyin yarın sabah gelsin cevabımı vereyim der. Ertesi sabah Atatürk kabul salonuna mareşal üniforması ve çizmeleriyle girer. Bunu gören elçinin nutku tutulur. Gazi Mustafa Kemal Atatürk elçiye şöyle seslenir. Söyle o koca herife, o 40 bin askerle İzmir'i alamaz ama ben 4 bin askerimle Roma'ya girerim. Biz atamızdan böyle gördük. Biz şanlı tarihimizden böyle bildik. Ama AK Parti iktidarının kafası öyle bir kafa ki başkaları tak diye emrediyor, bunlar şak diye yerine getiriyor. İhracatla büyüyeceğiz, zengin olacağız diyorlardı. Meğerse dava ihraç edeceklermiş.
Trump emrettiğinde rahibi nasıl ihraç ettilerse Suudi Prens emredince de Kaşıkçı davasını jet hızıyla ihraç ettiler. Geçen hafta katıldığım bir televizyon programında sormuştum. Buradan bir kez daha soruyorum. Bay Kriz, Kaşıkçı davasını kaça sattınız? Türkiye sınırlarında işlenmiş bir cinayetin davasını, yani devletin egemenlik hakkını kaça devrettiniz? Geçmişini bilmeyen bugünü de yarını da koruyamaz. Tarihinden feyz alamayan icap ettiğinde dik duramaz. Dünyada para bolken 20 yıl iktidar oldular ama bir türlü devlet insanı olamadılar. Sorumluluk almak yerine beceriksizliklerini faiz lobilerine, üst akıllara, dış güçlere havale ettiler. Orayı kurutunca bu defada vatandaşa sardılar. Kendilerinden başka herkes suçlu. Muhalefetinden gazetecisine, öğrencisinden öğretmenine, esnafından işçisine, memurundan emeklisine herkes terörist oldu, hain oldu, nankör oldu. Herkes mutlaka suçlu oldu. Ama AK Parti hep ak kaşık olarak kaldı. 20 yılın sonunda bugün geldiğimiz noktada ise tutunacak dalları, üfürecek bahaneleri, suçlayacak kimseleri kalmadı. Buradan bir kez daha hatırlatıyorum. İlk sandıkta kim suçlu, kim suçsuz göreceğiz. Sandık gelecek, milletimizin çelikten iradesi, Türkiye'nin düşürüldüğü durumun faturasını gerçek sorumlusuna kesecek. Hiç kimse merak etmesin. Türk devleti de, Türk milleti de çaresiz değildir. Türkiye bu ciddiyetsizliğe, bu utanmazlığa mahkum değildir. Bu memleketin liyakatli kadroları, fedakar evlatları var. Bu milletin İyi Partisi var. Biz varız, biz hazırız. Ve Allah'ın izniyle AK Parti'nin neden olduğu enkazı mutlaka biz kaldıracağız. Bugün artık Sayın Erdoğan işine geldiğinde Cumhurbaşkanlığı kimliğiyle meydanlarda, işine geldiğinde AK Parti Genel Başkanı kimliğiyle meclis kürsüsünde istediğini hakaret ediyor, istediğini tehdit ediyor ama fikrini, derdini, düşüncesini söylemek isteyen kim varsa ya nankör oluyor, ya terörist oluyor ya da vatan haini oluyor. O AK Parti Genel Başkanı olarak siyaset yapıyor. Biz siyasetçileri en ağır ifadelerle hakaret ederek eleştiriyor ama ona cevap veren siyasi ya da sıradan bir vatandaş Cumhurbaşkanı'na hakaret etmiş oluyor.
İşte size bu ucube sistemin ülkemize reva gördüğü adalet anlayışı. Üstelik bu çarpık sistemin gözü henüz 20 yaşında gencecik bir evladımız Alp'i bile görmüyor. Attığı bir tweet'i, üstelik 15 dakika sonra sildiği bir tweet'i takip edebiliyor. 20 yaşındaki bir genci tutuklayan bu adalet sistemi nedense boy boy videoları, fotoğrafları çıkan pudra şekercilerine dokunamıyor. Twitter'da gündem olmadan kadın katillerine dokunamıyor. Milletin hazinesini kemiren yandaşlara dokunamıyor. Milletin hakkına giren saray müdürlerine, danışmanlara dokunamıyor. Aleni bir şekilde yolsuzluk yapanlara dokunamıyor. Bu haram düzenini kuranlara da, bu adaletsiz düzenin bekçiliğini yapanlara da, bu çarpık anlayışın parçası olanlara da yazıklar olsun. Bu milletin hakkı hepinize haram, zehir, zıkkım olsun.